Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım, ben Sabri ve bugün sizlere arkadaşlar New Dennise's House'unu göstereceğim. Yani Home'u göstereceğim. Bu modda da e, C J'in sevgilisi olacak. C J'in sevgilisinin evi. Böyle bir görünüme sahip oluyor. Yandan böyle, en önden de böyle. Hemen Add to Image diyerek şunları yeni klasör ikiye atıyoruz ve Al G C M G'yi açıp bunları böyle aç dedikten sonra kaydede basıyoruz ve gördüğünüz gibi kaydoluyor. Programı kapatıp oyunumuza giriş yapıyoruz. Evet millet, bugün sizinle oyuna girdik. Şurada bir kalıntı ne bilmiyorum. New Dennise's House modundayız. Dediğim gibi çatısı şöyle bir çatı var. Evini böyle bakacak olursak bence gayet hoş bir ev olmuş. Pencereler yine aynı pencere. Sadece texture değişmişler. Bence gayet güzel olmuş. Gördüğümüz gibi arkadaşlar Dennis'in evi de böyle oluyor. Önden böyle. Hop şöyle yapayım, yandan böyle. Arkadan hop ve üstten. Çok fazla anlatacak bir mod değil. Dediğim gibi çitler de değişmiş galiba. Aynen değişmiş. Şu an evde değilmiş, sonra deneyin diyor. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki modda görüşmek üzere. Bu sıralar böyle kısa mod gelebilir demiştim geçenki videoda. Önce yani önceki videoda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.